2004 yılından bugüne bilgi birikimimiz, deneyimli kadromuz, tasarım, imalat ve otomasyon yeteneklerimizle yeni ürün geliştirme ve sistem entegrasyonu hizmetleri sunuyoruz. Gürçelik Makine, deneyimli ekibindeki 16 tasarım mühendisinin tecrübesiyle yüzlerce makine ve fikstür tasarlamıştır. Ekibimiz tüm talaşlı imalat evrelerini kendi bünyesinde bulunan CNC ve konvansiyonel tezgahlarla yapmaktadır. Firmamız başta otomotiv, beyaz eşya ve kırtasiye sektörleri olmak üzere Türkiye ve dünyanın en önde gelen tüm sektörlerinde özel amaçlı üretim hatları, makinalar, aparatlar ve fikstürler tasarlayıp 2500 metrekare kapalı alanda 75 personeliyle üretim sağlamaktadır. Firmamız makinelerin mekanik, elektrik ve pnömatik montajlarının yapılması, elektrik panolarının imal edilmesi ve PLC ve operatör paneli yazılımları işlemlerini 30 kişilik tecrübeli montaj ve otomasyon ekibiyle gerçekleştirmektedir. Ayrıca 7 personelimiz satış sonrası saha montajı, devreye alma, test ve eğitimleri için hazır bulunmaktadır. Meydana getirdiği TÜBİTAK Ar-Ge projeleriyle alanında lider bir kuruluş olduğunu kanıtlayan Gürçelik Makine, bu projelerinden kazandığı deneyimlerini bir üst seviyeye taşıyarak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından resmi Ar-Ge merkezi unvanına layık görülmüştür. Sahibi olduğumuz laboratuvarımızda 2 adet 3 boyutlu ölçüm cihazıyla da kalite süreçlerini yürütmekteyiz. Gürçelik, müşterilerinin hayallerindeki özel makine, fikstür ve ekipmanlarını tasarlayarak gerçeğe dönüştürmeyi ve katma değer sağlayan çözüm ortağı olmayı kendine misyon ediniyor. Gürçelik Makine, toplam cirosunun %50'sinden fazlasını Avrupa ülkelerinin yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Rusya'ya yapmış olduğu ihracatlarla gerçekleştirmektedir. Gürçelik Makine, dünyanın birçok noktasında varlık göstermektedir.